Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli şahane bir sütlü tatlı hazırladım. Umarım bu güzel tarifi sonuna kadar izleyip dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Uygun bir tencereye 150 gram margarini alıp erittim. Üzerine 1 su bardağı unu ilave edip birkaç dakika unun kokusu çıkana ve rengi dönene kadar güzelce kavurdum. Üzerine 1 litre soğuk sütü ekledim ve çırpıcı ile sürekli karıştırarak kaynayana kadar karıştırarak pişirdim. Çırpıcı ile karıştırırsanız kesinlikle topaklanma olmayacaktır arkadaşlar. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Hemen içerisine 1 su bardağı toz şekeri ve 1 paket şekerli vanilin ekledim. Karıştırdım. 1-2 dakika kaynattıktan sonra tenceremi ocaktan aldım. Orta boy borcam kullandım arkadaşlar. Borcamı sudan geçirdim ve muhallebimin tamamını içerisine aldım. Muhallebimi bir kenara koyup beklettim. Muhallebimi soğurken biz de diğer çikolatalı kısmını hazırlayalım. 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı kakaoyu ekledim. Şöyle bir karıştırıp üzerine 3 su bardağı soğuk sütü ekledim. Sürekli karıştırarak ocağa alıp supangleyi pişirdim. 1 çay bardağı damla çikolatası, 1 yemek kaşığı margarini ekleyip birkaç dakika bu şekilde karıştırıp erittim. Ve muhallebinin üzerine çikolatalı tatlımızı da döküp her tarafını güzelce yaydım. Oda ısısına gelince buzdolabına kaldırıp 3-4 saat kadar buzdolabında dinlendirdim.
Tatlımız servise hazır arkadaşlar. 1 yemek kaşığı kakao ile her tarafına serpiştirdim. Kaşık kaşık yemeli harika bir tatlı oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum. İnanın çok lezzetli. Yapımı da oldukça kolay bu tatlıyı kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için bana destek olmak için yorum yapmayı, beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini de açarsanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.